Avrupa'da çalışma saatinin en yüksek olduğu ülke Türkiye. Gerçek işsizlik rakamlarının 10 milyonu aştığı ve iş bulmanın giderek zorlaştığı Türkiye'de, işini kaybetme korkusunu da her an ensesinde hisseden çalışanlar, mesai ve mobbing yaptırımlarına da çok fazla maruz bırakılıyor. Veriler Great Place to Work Enstitüsü'nün yaptığı bir araştırmaya ait. Avrupa ülkelerinin farklı sektör ve kuruluşlarda yapılan araştırmaya göre haftalık 48,5 saatle en uzun çalışma saatine sahip olan ülke Türkiye. Avrupa'da haftalık çalışma süresi 40,5 saat civarlarındayken Danimarka'da 38 saat haftalık çalışma süresiyle Avrupa'da çalışanların en az mesai süresine sahip ülkesi olması da dikkat çekiyor. Türkiye'de iş kanununa göre haftalık çalışma süresi 45 saat, ancak işini kaybetme korkusuyla seslerini çıkaramayan çalışanlar mesai sürelerinin çok olmasının yanı sıra iş yetiştirme stresi ve iş yerlerindeki mobbingle de ayrıca mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Alınacak basit önlemlerle çalışanların kendilerini makinenin bir dişlisi olarak değil, insan olarak hissedebilmelerini sağlamak, izlenecek yollardan sadece bir tanesi. Çalışanların iş yerlerinde saygı görmeleri ve adalet duygusunu yaşamaları tüm şirketler için öncelikli bir konu olmalı. Çalışanların önemsendiklerini bildikleri bir iş yerinde ellerinden gelenin en iyisini yapma eğiliminde oldukları bir sır değil. Öte yandan uzun saatler ve zorlu koşullarda çalışan ülkemizdeki çalışanlar iş saatleri de trafikte de büyük vakit kaybediyor. Bu sürede hesaba katılınca çalışanların kendilerine ve ailelerine neredeyse süre ayırmaları imkansız hale geliyor.